Merhabalar, Hızlı Kolay kanalında mobil Word uygulamasında yazı nasıl yazıyoruz? Yazılarımızın biçimlendirmelerini nasıl yapıyoruz? Beraberce göreceğiz. Hadi başlayalım. Cep telefonumuza indirdiğimiz Word uygulamasına dokunuyorum ben. Daha sonra burada boş belge geliyor. Boş belgeyi seçiyorum. Burada yazım yazacağımız alan geldi. Burada şurada cep telefonu formatı ve diğer türlü de normal format geliyor. Buradan istediğimiz şekilde yazabiliriz. Ben buraya hızlı kolay yazıyorum. Şimdi bu yazımızın üzerinde ne değişiklik yapacaksak öncelikle yazımızı seçmemiz lazım. Tümünü seç diyorum. Şimdi bu yazımızın üzerinde şurada gördüğünüz 4 noktaya tıklıyorum. Burada yazının fontu ve yazının büyüklüğü çıktı. Calibri Regular diye. Oraya ben tıklıyorum. Şimdi burada yazımızın büyüklüğü 11'miş. Yazı tipi de Calibri demiştik. Şurada gördüğünüz artı eksiden bu yazının boyutunu büyütüp küçültebiliriz. Veya parmağımızla üzerine gelip dokunarak buradaki sürgünün yine büyütüp küçültebiliriz. Ben buradan örneğin şöyle biraz daha büyütelim. 36 yapıyorum. Daha sonra yazının tipine gideceğim. Buradan Times New Roman'ı seçeceğim. Evet, burada Times New Roman seçeneği geldi. Bunu hemen seçiyorum. Yine şu yanında bulut işareti gördüğünüz kısımlar o yazı fontunu indirebilirsiniz anlamına geliyor. Times New Roman'ı seçiyorum. Şu anda vurgu rengini, yani alt kısımdaki rengini buradan yine seçebilirim. Diyelim ki şu maviyi seçtim. Veya bu yazımızın rengini seçebilirim. Şöyle yazı tipi rengi yine buradan kırmızı yapabiliriz. Tabii öncelikle seçmiş olmamız lazım. Tümünü seç diyorum. Yazı tipi rengini de bu şekilde kırmızı yapıyorum. Buradan tekrar geriye gidiyorum. Burada yazıyla ilgili madde ekleyebiliyoruz. Numaralandırma yapıyoruz. Bunları daha sonra açıklayabilirim. Yine buradan kalın yapıyorum. Yatık yani italik yapıyorum. Altı çizili yapıyorum. Üstü çizili yapıyorum. Bu şekilde yazılarımı biçimlendirebiliyorum. Umarım faydalı olur. İyi günler.